9'a bakalım. Aşağıda verilen sayı doğrusunda her biri iki basamaklı bir doğal sayı gösteren ikisi yeşil ve üçü kırmızı olan 5 nokta gösterilmiştir. Bu sayılar ardışık. Sayı doğrusundaki noktalar ardışık doğal sayılar olup kırmızı renkle gösterilen noktalar sırasıyla 3, 4, 5 ile tam bölünmektedir. Demek ki bu sayı 3'ün katı, bu sayı 4'ün katı, bu sayı da 5'in katı ve bunlar ardışık. Unutmayalım. Şimdi güzel bir soru. Dikkatle izleyelim. Şimdi şu son sayı 5'in katıysa sonu ya 0 olacak ya 5 olacak. Sonu 0 ise bu ardışık olduğu için bunun bir önceki sayı sonu 9'da bitmesi gerekiyor. Fakat 4'ün katı olduğu için sonu 9 olamaz. Dolayısıyla buradaki sayının sonu 5'tir. Buradaki sayının sonu kesinlikle 4'tür. Şimdi iki basamaklı olduğu için buraya A diyelim, A4 diyelim. Bu sayı 4'e tam bölüneceği için sonu ya 2 olur, ya 4 olur, ya 6 olur ya da 8 olur. O zaman bir önceki sayısı da 3'e bölünecek. Kontrol edelim. 23 3'e bölünmez. 43 3'e bölünmez. Bakın 63 3'e bölünür. 83 de 3'e bölünmez. Tek bir değer sağlar. O da 63'tür. Demek ki 63, 64, bu sayı da 65 olmak zorundadır. O zaman A sayısı 62 ardışık oldukları için B sayısı da 66'dır. Bunların toplamı 62, 66 da 128. 9 ile bölümünden kalan rakamları toplarsak 11 yapar. 11'in 9 ile bölümünden kalan da 2'dir. Doğru seçenek Bursa olur.